Lara'cığım selam, nasılsın?
Merhabalar hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, canlı bir örnek yapmak için yaptım açıkçası. Lara sıfırdan Amazon'a başlayan çok değerli bir iş hanımı arkadaşım İstanbul'da, çok kaliteli bir hanımefendidir. Ve Lara ile bir iki üç hafta eğitim, hemen kendilerine marka onaylı ürünler aldık. Lara, memnun musun halinden?
Hocam çok memnunum. Çünkü ne zaman istesem size ulaşabildim. Engin tecrübelerinizden yararlandım. Ve sadece eğitim değil, aynı zamanda uygulama olduğu için ve siz her an yanımızda olduğunuz için sıfırdan başlamama rağmen kendimi şu an çok güvende hissediyorum. Çünkü Brand Registry ile yola çıktık.
Yes. Süper.
Yani hiçbir şekilde suspend riskim olmayacak hesabımda. Yani temiz bir sayfa açarak yepyeni bir başlangıç yaptık. Umarım bundan sonrası da iyi gider.
Harikasın. Çok mutluyum. Lara'ya bizim sahip olduğumuz ürünlerden bulduk. Bugün ilk dört yüklemeni yaptık. Listeledik. Sırada Lara'nın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane daha asini var. Kolaymış değil mi artık? Listeledin, ürünü öğrendin. Bunu da canlı yaptık. Bundan sonra yaparsın zaten.
Evet, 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 aynen. Yani bir iki yapışımda daha yanımda olursanız sevinirim ama genel anlamda evet kolay.
Her zaman, her aradığında bana ulaşamıyor musun Lara'cığım?
Her zaman ulaşıyorum. Gece 12'de bile mesajlarıma cevap geliyor.
Yolun açık Yes. En sevdiğim şey gece çalışmak. Yolun açık olsun Lara. Daha bir sürü şey yapacağız birlikte.
Çok teşekkürler, sağ olun hocam. Hep beraber.
Ee, bu akademi grubumda çok harika 6 kişi var. Onlarla ilerliyoruz. Yeni grubumda Mayıs'ta açılacak. Biz bir aileyiz, bir network'üz biz. Abra Network'e girdiğiniz zaman dediğin gibi bir sürü şey yapabiliyoruz. Seviyorum sizi. Teşekkür ederim Lara'cığım.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Hoşça kal. Çok mersi.